Meydan meydan. Helal. Bana var sana bor bir. Ya bak ya Melih şimdi var ya başlayacağım sana da ya. Adam 60'ın 93, adam bir vuruyor gol oldu.
Gelişinde meymanat yok, boş laflara karnım tok. Sana her yol artık Paris, ikile ikile. Sana her yol Los Angeles, ikile ikile. İkile ikile, al voltanı ikile. Kayış motordan çıkmadan yürü yavrum ikile. Contayı da yakmadan yürü.
Trafikte çoluk çocuk cam siler, İstemesen bile kene gibiler. Aman ha çok dikkat edin, kapkaççılar her yerde kol gezer. Yeah, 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 yeah. Arabaya sarhoş binmeyin, trafikte soldan inmeyin. Sabah öğle akşam gündüz gece, söylediklerimi es geçmeyin. Ters yönden gitmeyin. Memlekette adamdan çok araba olur o. Korna, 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 korna. Amiri, memuru, doktoru, hemşiresi, ustası, çırağı, şoförü, pilotu, Bağkurlu, sigortalı, emekli, serbest. Haydi durmasın, el çırpsın herkes.
Koçum varol. Aha.